Hello, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne videosu çekiyorum? Yani daha doğrusu short videosu diyelim. Bugün sizlerle birlikte hazırlanacağız. Niçin? Misafirliğe gidiyoruz. O yüzden hazırlanmamız gerek. Şimdi bu okul üstümü falan çıkartacağım. İçimde okulun kısa tişörtü falan var. Şimdi onları değiştireceğim. Sonra birlikte makyajımızı hazırlayacağız. Üstümüzü değiştireceğiz. Öyle. Şimdi ben üstümü değiştirip geliyorum hemen. Görüşürüz. Görüşürüz demeden önce geçiş yapmak istiyorum. 1, 2, 3 ve ben hazırım. İçime <clears throat> bu da crop ama içime bir tane beyaz crop giydim. Üstüme böyle bir tane crop giydim, maviş. Altıma da bir tane tight, adı nedir unuttum. Tight giydim. Öyle. Ay, telefon yamuk. Neyse, şimdi sizlerle birlikte hazırlanacağız falan. Allah'tan bu bittiği için, azıcık olduğu için bu sefer çabuk yapabiliyorum. Evet, hızlı bir şekilde yapmam gerekiyor. Birazdan gideceğiz. Ya birazdan demeyeyim de o kadar fazla şey olur ama alelacele gitmemiz gerek en azından yani. Birazcık şuna sürmüş oldum. Alelacele gitmemiz gerekiyor. Her şeyi bir tarafa sürüyorum. Çok değişik bir insan oldum ben. Bugün güneşin altında bedende çok fazla oynadık. Voleybol. Bir de arkadaşlar voleybola katılsam mı okulun yarışmasına? Okul yarışma yapacak da katılsam mı anlamadım. Bugün hem şey olduğu için bunu da elime sürüyorum. Hem sıcak olduğu için bedende son 10 dakika dışarı çıktık. Bir de neydi arkadaşlar? 4 saat boyunca, 4-5 saat boyunca Türk müziği konserimize çalışmak. Normalde haftaya çarşamba günüydü konser. Ama daha fazla çalışmamız gerekiyordu. O yüzden erteledik. Yıl sonu gösterisine ekledik. Hem yıl sonu gösterisi yapacağız, piyano falan çalacağız, göstereceğiz yeteneklerimizi. Hem de Türk müzik konseri için öyle ikisini birden ekledik yani. Şimdi bunu yapıyoruz.